75. Yıl etkinliklerimizi sizlerle paylaşmayı düşündüğümüz bir programda bir aradayız. Hepinizi en kalbi duygularımla, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada Türkiye'nin en köklü sivil toplum kuruluşlarından biri olan İlim Yayma Cemiyeti'nin 75. yılına adım atmış olmanın onurunu paylaşıyoruz.
İlim yayma gerçekten bu milletin uçurumun kenarından dönmesine vesile olmuş bir hareket diyorum. Ama Türkiye orada bir kenardan döndü ve şu anda yeniden hem bölgesinde hem dünyada iddialı bir ülke olabiliyorsak, söz söyleyebilen bir ülke haline gelebiliyorsak bu yeni, hani bu 75 yıllık kendi kimliğini, kültürünü yaşama, ihya etme mücadelesinin de bir sonucudur. Hani şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. İlim yayma gerçekten bu toplumun orta noktasıdır.